Değerli arkadaşlar, emeklerinize sağlık. Okulumuza, sınıfımıza hayırlı uğurlu olsun. Fethi Hocam devam edelim. Buna siz devam edin. Evet. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Hayırlı olsun. Evet, şuradan. Sırayla şey alıyorsunuz. Ondan sonra müdür bey takdim ediyorsunuz çocuklar.
Evet, hadi bakalım biletlerimizi alalım.
Çok güzelmiş değil mi? Biliyor musunuz bunları çocuklar?
Hocam siz arkaya geçin. Tanıtmak için soranlara.
Bu ne biliyor musunuz? Pil.
Evet.
Eskiden bunlar kaset koyulur pil.
Veysel şöyle geride geç.
Yavaş yavaş. Evet. Acele etmeden çocuklar. Acele etmeden. Arkadaşlarınızı takdim ediyorsunuz.
Metin Bey, bunlardan siz de çok kullandınız.
Başkanım.
Hakkı abi geldiniz. Size gelmişti.
Efendim?
Çocuklar, gaz lambasını biliyor musunuz?
Evet.
Eskiden bunlar aydınlatma için evlerimizi bunlarla aydınlatıyorduk.
Nasıl
İçine gaz koyuyorduk.
Müdürüm, öğrencilerimizin görmesi açısından gaz lambamız çocuklar.
Evet. Çok güzel arkadaşlar.
Eskiden ışık bu şekilde yapılıyordu. Bakın az içine çekelim. Daha çok aydınlık vermesi için cam takılıyordu. Bakın.
Evet. Bunlar evlerimizi aydınlatıyorduk. Ne zaman? Elektrik gelmeden önce.
Yavaş yavaş. Birbirinize etmeden çocuklar. Sakin yavaş yavaş.
Evet, bunlar da eskiden çocuklar, bunların büyüğü olurdu. Çok küçük bu.
Evet.
Bunlar içerisine kömür koyduk. İçini bunlarla yapardık. Elektrik ve teknoloji çok değiştirmiş değil mi hayatımızı? Ha, hiç. Eskiden bebeklerimizi kendimiz yapardık. Bakın. Eskiden hazır bebekler yoktu. Böyle kendimiz yapardık. Buzdolabı olmadığı için çoğu yağlarımızı veya kıymetli eşyalarımızı bu içinde saklardık.
Tencere hocam.
Evet. Ne yapıyorduk Ayhan Hocam bunlar?
Bu tencerede hocam eskiden işte ateşte yemek yapmak için yine şimdiki gibi evde doğalgaz falan olmadığı için genelde ateş üzerinde yemek pişirirlerdi.
Bakır kazan değil mi bunlar? Bunlar kalaylarımız aynı zamanda. Evet.
Şunu da gösterelim Ayhan Hocam. Ağaç.
Şurası da ağaç soyma şeyi. Eskiden yine marangozların kullandıkları ağaç kabuklarını soymak için kullandıkları şimdiki rende diyorlar işte.
Biliyor musunuz? Evet. Bu nedir Mesut Hocam?
Evet, bu çocuklar eskiden mısır patlatmak için kullanılan bir aletti. Aynı şekilde bunlarda da ütüler vardı. Bunların içine ateş konuyordu. Isıtılıp bunlar elbiselerimiz ne yapıyordu? Bunlarla ütüleniyordu. Yine bunlar bizden önceki nesilde yaşayan insanların kullanmış oldukları paralar, eski kağıt paralar. Şu anki eskiden bunları kullanıyordu insanlar.
Vadeli paralarımız.
Evet. Yine tesbihlerimiz, yine su içmek için taslarımız, kahve fincanlarımız bu şekilde. Burada da yine bunlar eskiden kolonya dökmek için insanların ellerine gül suyu kolonya, kahve cezvelerimiz, ayran içmek için veya su içmek için taslarımız.
Güzelmiş değil mi?
Evet. Eski insanların kullandığı bıçaklar bir şeyleri kesmek için.
Bursa bıçağı dedik buna biz.
Doğrudur.
Otları tam biçerken kullanılıyor.
Şimdiki insanlar cam sürahi ya da pet şişe kullanıyorlardı ama eskiden insanlar bunlarla yine su doldurmak için ya da ayran yaptıklarında. Bunlara da şekerlik, sizin tabirinizle şekerlik koyuyorlardı. Şeker ikram ediyorlardı. Bu da yine bir lamba yanıyordu.
Buradaki amacımız nedir? Şu anda biletleri görüyorum.
Burada biz çocukların müze kültürünü öğretmek amaçlı yaptığımız bir etkinlik oldu.
Evet.
Müzelere biletli girileceğini, biletsiz girilmeyeceğini anlamaları için bir bilet satış noktası oluşturduk. Canva'dan biletleri yaptık ve bu şekilde öğrencilerin hizmetine sunduk.
Ama burada satmayacağız değil mi bu?
Hayır, satmayacağız. Bu sadece görsel amaçlı.
Göster.
Çocuklara bu kazanımı kazandırmak için yapılmış bir etkinlik.
Kazandırmak. Evet, çok güzel.
Burada müze kartları da yaptık. Bir pano oluşturduk. İşte müzede uyulması gereken kuralları, işte ülkemizde gezilmesi gereken müzeleri, müze çeşitlerini, müze kartının nasıl bir şeye benzediğini, müzede resimlerini falan ekledik.
Nereden ihtiyaç duydunuz?
Mesela Zeugma Müzesi var Antep'te, onu da ekledik. Ya bize en yakın müzelerden yola çıkarak hani çocukların fikir edinsinler, akıllarında bir şey kalması amaçlı.
Ünitenizi konuşuyor bu.
Tabii ki Türkçe dersindeki bir sınıf müzesi oluşturalım adlı metinden esinlenerek 3. sınıflar adına 6 zümre olarak böyle bir etkinlik yapmaya karar verdik. Tabii ki neden olmasın? Belki okul çapında yapabiliriz. Şu anda biz 3. sınıflar zümreler olarak yaptık ama belki daha büyüğü okul olarak olabilir yani.
Efendim sizi bir tanıyalım.
Ben Maruf Marufoğlu İlkokulu'nda 3A sınıf öğretmeni Esra Akyol.
Hocam bugün açılan sergiyle ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Ya biz 3. sınıflar olarak Türkçe'de bir sınıf oluşturalım adlı müzemiz, Okuma parçası vardı. Biz de bundan esinlenerek alt zümre olarak böyle bir etkinlik yapmaya karar verdik.
Evet.
Bu etkinlikteki amacımız çocuklara müze kültürü oluşturmak. Yani müzeye giriş çıkış nasıl olur, bir bilet alınması gerektiğini, müzede eşyalara dokunulmamasını, zarar verilmemesi gerektiğini, müzede sessiz olup incelemeler yapması gerektiğini öğretmek amaçlı yaptığımız bir etkinlik oldu. Umarım çocuklar için faydalı bir etkinlik olur.
Bu tür etkinlikleri genişleterek devam edecek miyiz hocam?
Tabii ki şu anda biz dediğim gibi 3. sınıflar olarak yaptık. Belki ilerleyen süreçlerde Maruf Marufoğlu İlkokulu adına daha büyük müzeler yapabiliriz.
Evet, belki ilçenin farklı noktalarında da bu tür sergiler düşünebilirsiniz.
Tabii ki, tabii ki olabilir, olabilir. Aynen sergi başka alanlarda. Şu anda bu dar bir alanda ancak 3. sınıflar adına yaptık. Okul adına yapsak belki biz okulumuza sığmazdık. O zaman tabii ki daha farklı alanlarda sergi açabiliriz. Bu eşyaların hepsini biz kendi velilerimizden temin ettik. Sağ olsunlar hepsi bize destek oldular. Bütün velilerimiz 3. sınıfta bu eşyalar için bize destek sağlayan bütün velilerimize de teşekkür ediyoruz aynı zamanda.
Sağ olun efendim. Efendim, okul müdürü olarak siz neler söyleyeceksiniz bu sergi konusunda?
Sevgili Metin Bey, öncelikle öğretmenlerime böyle bir sergi düzenledikleri için çok teşekkür ediyorum. Burada amacımız hem Türkçe dersinin konusu, ünite konusu ama aynı zamanda çocuklarımıza, öğretmenimizin de belirttiği gibi, Esra Hocam'ın da belirttiği gibi hem müze kültürünü aşılamak hem daha önce kullandığımız eski eşyalarımızı öğrencilerimize tanıtmak, kültürümüzü yaygınlaştırmak. Yine öğretmenimizin dediği gibi bu küçük çaplıydı, bir denemeydi bizim için. Şu anda sadece 3. sınıflar bazında yaptık. İnşallah bunu gelecek yıllarda okulumuz adına hatta ilçe çapında yaparak bu kültürü aşılamak istiyoruz. Ayrıca buraya kadar geldiğiniz için NRT'ye çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Basınımıza çok teşekkür ediyoruz.
Tamam, sağ olun hocam.
Arkadaşlarımın hepsinin emeğine sağlık. Öğrencilerimizi ve velilerimizi de kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.